Merhaba değerli izleyiciler. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı tarafından hazırlanan Kimim Ben adlı Bilgi Kültür Yarışması programımızın Fetih Özel bölümüyle karşınızdayız. Bu hafta tarihi ve özel bir şahsiyeti tanımaya yönelik olarak manevi bir yolculuk yapacağız. Şimdi dilerseniz tarihi şahsiyetimizi tanıyalım.
Seyfullah, Allah'ın kılıcı olarak bilinen komutan. Hudeybiye Antlaşması sonrasında Müslümanlığı seçene kadar Kureyşlerin saflarında, İslam dinine geçtikten sonra İslam devletinin emrinde savaşmıştır. Uhud Savaşı'nda kilit rol oynamış, emrindeki süvarileri yaptırdığı manevra ile Müslümanların yenilmesini sağlamıştır. Müslüman olduktan sonra Bizans ve Sasanilere karşı zaferler kazanmıştır. Bunların en dikkat çekeni Yermük Nehri kıyısında Bizans ordusunu bozguna uğrattığı savaştır. İslami kaynaklara göre katıldığı yüzü aşkın savaşta hiçbir yenilgiye uğramamış nadir komutanlardan biridir. Mekke'nin fethedilmesinin üzerinden henüz dokuz yıl geçmişti. Halife Hazreti Ömer'in radıyallahu anh görev verdiği komutan İyaz bin Ganem ve bu hafta size sorduğumuz bu değerli tarihi şahsiyet sekiz bin kişilik İslam ordusu ile Kuzey Mezopotamya'ya doğru ilerliyordu. Ordunun içerisinde sahabelerden oluşan bin kişilik bir kuvvet bulunuyordu. Diyarbakır Kalesi önüne gelinmişti. Bizans İmparatoru Heraklius yönetimindeki bölgede kuşatma beş ay sürdü. İyaz bin Ganem Mardin kapıyı, Said bin Zeyd Urfa kapıyı, Muaz bin Cebel Dağ kapıyı ve Seyfullah da Yeni kapıyı tutmuştu. Onlar her gönle Allah sevgisini anlatmak için yola çıkmış ışık orduları. Bugünkü Dicle Üniversitesi'nin surlar dışında bulunan kampüsün olduğu yere kadar gelmişler. Karargahlarını buraya kurmuşlardı. Yanlarında çölün susuzluğu, ekmeğin kıtlığı, karşılarında aşılması zor surlar vardı. Surlar bütün çabalara rağmen aşılamaz. Kuşatma uzadıkça uzar. Aylar birbirini kovalarken zaman kutlu ay Ramazan'a denk gelir. Savaşan askerler oruçlarını ihmal etmez. Onların komutanı olan bu güzel insan orucunu her gece çadırına bırakılan ekmekle tutar. Bir gece sahura kalktığında sahur için bırakılan ekmeği göremez.
Ertesi gece de sahurda yiyecek bir şey yoktur. Üç gün devam eden bu durum karşısında ordunun erzağının bittiğini düşünür. Sahursuz oruç tutar. Yemeksiz oruç tuttuğuna göre askerin de aynı şekilde sahursuz oruç tuttuğunu düşünerek kendisine her sahurda erzak getiren askere "Erzağımız bitti mi?" diye sorar. Asker erzağın yeterli olduğunu söyleyince neden sahurda kendisine üç gündür bir şey bırakılmadığını sorar. Asker de her gece ekmek bıraktığını söyler. Tabi durumdan şüphelenir asker. Neler olduğunu anlamak için sahurda her zaman ekmek bıraktığı yere komutanının ekmeğini bırakır. Olacakları gizlendiği yerden izlemeye başlar. Allah inananlarla beraberdir. Sonsuzluğun sahibi, yarının tek hakimi olan Allah hep sevdikleriyle beraberdir. Gece çadıra gizlice bir köpek girer. Ekmeği kaptığı gibi uzaklaşır. Nöbetçi asker köpeği takip eder. Köpek ağzında ekmekle Diyarbakır'a doğru yönelir. Irmağa geçerek surların altından bir delikten içeri girer. Nöbetçi asker bu deliği keşfetmiştir. Durumu komutanına bildirir. Köpeğin surlar altından geçtiği delik az daha genişletilebilirse içeriye askerin sızmasının mümkün olduğu anlaşılır. Hemen bir plan yapılır. Gece askerler içerisinden seçilecek bir grup köpeğin açtığı delikten geçerek surlardan içeri sızacak, surların kapısını açacak, İslam orduları da açılan kapıdan içeri gireceklerdir. Plan güzel plandır. Lakin zordur. İçeri girmek, yakalanmak, öldürülmek vardır. Ancak onlar ölümü sevgiliye kavuşmak olarak algılamışlardır. İslam'ın bu güzel ordusu bu görev için kendini feda etmeye hazırdır. Herkes kim bu güzel insanlar olacak diye beklerken Seyfullah bir gece önce rüyasında oğlu Hazreti Süleyman'ın şehit olduğunu görmüştür. Ve oğlunun şehit olacağını bile bile Süleyman'ın yanına bir grup sahabe verir. Buldukları küçük bir gediği biraz daha açarak girerler içeriye. Gedik küçüktür. Ancak yapılacak iş için büyük bir adımdır. Gecenin rengine bürünmüş bu sevda erleri surların kapısını açarlar. Ancak kapı açılana kadar Hazreti Süleyman radıyallahu anh ve yirmi yedi arkadaşı sonsuzluk kervanına katılırlar ve şehitlik mertebesine erişirler.
Seyfullah, Irak ve İran'ı üç yıl gibi kısa süre içerisinde İslam Devleti'ne bağlamıştır. Fetihleri Anadolu'ya kadar uzanmış ve birçok şehri kuşatmıştır. altı yüz otuz sekiz yılında ordu komutanlığını bırakıp idari bir göreve verilmiştir. altı yüz kırk iki yılı. İyice kuvvetten düşen Seyfullah, beni ayağa kaldırın diye buyurdu. Bir müddet sustuktan sonra vasiyetimi bildiriyorum. Beni ayağa kaldırın diyerek tekrarladı sözünü. Yanındakiler koluna girerek koca komutanı ayağa kaldırdılar. Seyfullah son sözlerini söylüyordu. Beni bırakınız. Şimdiye kadar taşıdığım kılıcım artık beni taşısın. Ölümü savaştaymışım gibi ayakta karşılayacağım. Öldüğüm zaman atımı savaşta tehlikelere dalabilen bir yiğide verin. Atım ve kılıcımdan başka bir şeye sahip olmadan öleceğim. Mezarımı kılıcımla kazınız. Kahramanlar kılıç şakırtısından zevk alır. Bu sözlerden sonra yatağa düştü Seyfullah. Kelime-i şehadet getirdi ve sevgiliye kavuştu.
Evet değerli izleyiciler, bu hafta Kimim Ben adlı bilgi kültür yarışması programımızın Fetih özel bölümüyle tarihi bir şahsiyetimizi tanımaya yönelik manevi bir yolculuk yaptık. Kim olduğu hakkında tahmininizi mail adresimize adınızı, soyadınızı ve iletişim bilginizi ekleyerek gönderebilirsiniz. Gelecek hafta yine tarihi bir şahsiyetle karşınızda olana dek hoşça kalın, kültürle kalın.